Selam şart muhafızları. Fark etmişsinizdir ki gelen son güncellemeler donanım sistemi ile ilgili bazı değişiklikleri de beraberinde getirdi. Yeni sistem daha anlaşılabilir olmakla beraber bazılarınızın kafasını karıştırdı. Bu rehberde bu kafa karışıklığınızı gidermeye çalışacağız. Shards of War'da hala oyun içerisinde nesne satın almıyoruz. Yalnızca donanımlar bölümünü kullanarak daha önceden hazırlamış olduğumuz donanımları oyun içerisindeki stratejimize göre şekillendiriyoruz. Yeni güncellemede üretim ve donanım sayfalarını birleştirerek tek bir sekme altında topladık. Bu sayede çok daha az kafa karışıklığı ile daha kolay ve hızlı bir şekilde donanım sayfalarınızı oluşturabileceksiniz. Rev'i ele alarak bu durumu bir örnekle açıklayalım. İlk işimiz önerilen donanımlardaki nesneleri incelemek. Bunun için Rev'in menüsüne tıklayarak Rev için önerilen donanımları inceliyoruz. Önerilen nesneler yeni başlayan oyuncuların daha rahat donanım elde edebilmesi için uzmanlarımız tarafından tavsiye edilen nesnelerden oluşur. Tabii ki bu nesnelerin sizin oynayış tarzınıza ve stratejinize uymaması da mümkün. Bu nedenle ilk yapmanız gereken şey Rev'in önerilen nesnelerinin oyun tarzınıza uyup uymadığını incelemek. Şimdilik buradaki nesnelerin oynayış tarzımıza uyduğunu varsayalım. Bu varyasyonda direkt olarak bu menü üzerinde nesneleri üretebilir, üretmiş olduğumuz nesneleri geliştirebiliriz. Ancak buradaki nesnelerden değiştirmek istediğimiz ve eski versiyonda uzman olarak geçen üretim öğelerine geçmek istersek yeni bir donanım sayfasını oluşturup tamamen sıfırdan kendi nesnelerimizi ekleyebilir ve oynayış tarzımıza göre şekillendirebiliriz. Şimdi hemen bir donanım sayfası oluşturalım ve Rev için kendi tarzımızı yansıtalım. Üst taraftan yeni bir donanım sayfası oluşturuyoruz ve bir isim veriyoruz. Ben bu donanım sayfasına Revo adını vereceğim. Sayfayı oluşturduktan sonra her slota sağ tıklayarak eğer varsa o sentinelin beceri geliştirmeleri dahil üretilebilecek tüm nesneleri şu an olduğu gibi bu menüde görüyor olacaksınız. Slota ekledikten sonra yine bu menü üzerinden nesneleri üretebilir ve geliştirebilirsiniz. Merak ettiğiniz ve aklınıza takılan her şeyi bize sorabilirsiniz. Keyifli oyunlar!